Casus dronların bu kadar küçük olabileceğini bilmeyen tek ben miyim? Cidden, böcek boyutundan bahsediyoruz. Gelin Çin'in yeni, çılgın teknolojisine bir göz atalım. Çin Ulusal Savunma Teknolojileri Üniversitesi, sanki bir casus filminden fırlamış gibi duran bir drone tanıttı. Sadece iki santimetre uzunluğunda, yani serçe parmağınızın tırnağı kadar ve sadece sıfır nokta üç gram ağırlığında. Bu, bir ataştan bile daha hafif. Peki, asıl çılgınlık ne? Bu küçük drone, tıpkı gerçek bir sivrisinek gibi, saniyede beş yüz kez kanat çırpıyor. Temel fikir mi? Süper gizli gözetleme. Çünkü o kadar küçük ve o kadar sessiz ki, kimse fark etmeden her yere sızabilir. Ulusal televizyonda gösterildi ve uzmanlar, istihbarat toplamak veya gizli görevler yürütmek için mükemmel olduğunu söylüyor. Bir süper kahraman filminden fırlamış gibi mi geliyor? Eh, o zaten burada. Üstelik sadece Çin değil. Norveç'in Black Hornet drone'u, avuç içi boyutunda ve dünya genelindeki ordular tarafından kullanılıyor ve A B D, gerçek böcekleri siborglara dönüştürmeyi bile denedi. Yani, bir dahaki sefere bir sivrisinek vızıltısı duyduğunuzda, hemen vurmayın. Sizi izliyor olma ihtimali küçük de olsa var. Four. Çılgınca değil mi?